bin dokuz yüz yirmi üç görkemli bir devrin başlangıcıydı. Sanayileşmenin, bilimin, sanatın, eğitimin, kalkınmanın, onun dediği gibi muasır medeniyetler seviyesine çıkışın kapısındaydı. O kapı açıldı. Az zamanda çok işler başardık. Zorluklara birlikte göğüs gerdik. Millet olmayı, vatana gönülden bağlanmayı yüreğimizde hissettik. Modern, ilerici, aydınlık Türkiye'yi biz yüz yıl önce alın teri ve özveriyle kurduk. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk geleceği doğru okudu. Tarihi ilmek ilmek yeniden dokudu. Bugün yüz yaşında gencecik bir cumhuriyetin sayesinde her gün daha da ileri gidebiliyorsak bunu kurucu büyüklerimize ve kahraman atalarımıza borçluyuz. Biz bu bilinçle her sabah yola koyuluyoruz ve aldığımız her özgür nefeste Cumhuriyetin değerini bir kez daha anlıyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. A R C Lojistik.